Evet. Şu anda Yakup Arslan ve eşiyle ve çukurdayız.
Bu da Dincan.
Yakup amca aynı zamanda hocanın oğludur. Kendisi de hocadır.
Yok yok.
Bize bir hatıra kalsın şöyle.
Mahallenin sakinleri karaları giymişler. Mahallenin yaşlıları karaları giymişler. Kimseler kalmamış evde, kapıları kilitlemişler. Kapıları kilitlemişler. Ne oldu yarım, ne oldu sana? Ne oldu yarım, ne oldu sana? Bak ben geldim uyansana. Karlı dağlar açtım geldim. Kalk boynuma sarılsana.
Kurban olayım sana.
Karlı dağlar açtım geldim. Kalk boynuma sarılsana. Kurban olayım güzel yarim, öyle sessiz durmasana. Kurban olayım güzel yarim, öyle sessiz durmasana. Ben de senden başka kimim var ki, beni yalnız koymasana. Beni öksüz koymasana. Ne oldu yarım, ne oldu sana? Bak ben geldim uyansana. Karlı dağlar açtım geldim. Kalk boynuma sarılsana. Kalk boynuma sarılsana.
Ağzına sağlık Yakup amca.
Ancak bu kadar yeter.
Bu hatıra kalsın senden.
İyi de bayramlaşın.
Tüm dostlara, sevenler sağ olasın. Ağzına sağlık.